Merhaba, ben DÖNÜŞÜM REHBERİ Selma. Nasılsın? Bizler olumsuz inançlarımızı değiştirdikçe ve kendimizi arındırdıkça bolluk bereket bilincine sahip oluruz. Ve bu bilinç hayatımıza kalıcı bir şekilde refah getirir. Şimdi sol elinize bir kağıt para alın ve bir süre neler hissettiğinize dikkat edin. Rahatlama ya da sıkıntı, duygularınıza dikkat edin. Eğer rahatsız bir duyguya sahipseniz şunları söyleyin. Sevgili bilinçaltım, sahip olduğum bazı inançlarımı silmeye ve onun yerine yeni inançlar koymaya karar verdim. Para zor kazanılır inancımı tamamen siliyorum. Para kolay kazanılır. Ben zengin olmayı hak etmiyorum inancımı tamamen siliyorum. Ben zengin olmayı hak ediyorum. Her zaman maddi sorunlarım olur inancımı tamamen siliyorum. Her zaman refah içindeyim. Para geldiği gibi gider inancımı siliyorum. Zengin olmak güvenlidir. Şimdi elindeki parayı sağ eline al, derin bir nefes al. Şu an bilinçaltını temizledin. Artık seçiyorum olumlamalarına geçebiliriz. Servetimin her geçen gün artmasını seçiyorum. Zenginliğin doğuştan hakkım olduğunu biliyorum. Yaptığım her faaliyetin bana para kazandırmasını seçiyorum. Her gün daha fazla parayı çekiyor ve onu kolaylıkla biriktiriyorum. Zengin bir dünya yaratmayı seçiyorum. Hayatımın her alanında zengin oluyorum. İçimde ve çevremde bolluk olmasını seçiyorum. Zengin ve refah içinde olmayı hak ediyorum. Şimdi bolluğu hak ediyorum. Paranın bana kolayca akmasını seçiyorum. Paranın bana beklenen ve beklenmedik kaynaklardan gelmesini seçiyorum. Kendimi zengin olarak görmeyi seçiyorum. Her gün daha fazla para kazanmayı seçiyorum. Ben bolluğu hak ediyorum.
Ben bolluk içinde yaşıyorum. Para için çok çalışmam gerekmiyor. Zengin olmayı seçiyorum. Her şeye sahip olma hakkım var. Zengin bir insan olduğum için şükrediyorum. Servetimin her geçen gün artmasını seçiyorum. Zenginliğin doğuştan hakkım olduğunu biliyorum. Yaptığım her faaliyetin bana para kazandırmasını seçiyorum. Her gün daha fazla parayı çekiyor ve onu kolaylıkla biriktiriyorum. Zengin bir dünya yaratmayı seçiyorum. Hayatımın her alanında zengin oluyorum. İçimde ve çevremde bolluk olmasını seçiyorum. Zengin ve refah içinde olmayı hak ediyorum. Şimdi bolluğu hak ediyorum. Paranın bana kolayca akmasını seçiyorum. Paranın bana beklenen ve beklenmedik kaynaklardan gelmesini seçiyorum. Kendimi zengin olarak görmeyi seçiyorum. Her gün daha fazla para kazanmayı seçiyorum. Ben bolluğu hak ediyorum. Ben bolluk içinde yaşıyorum. Para için çok çalışmam gerekmiyor. Zengin olmayı seçiyorum. Her şeye sahip olma hakkım var. Zengin bir insan olduğum için şükrediyorum. Servetimin her geçen gün artmasını seçiyorum. Zenginliğin doğuştan hakkım olduğunu biliyorum. Yaptığım her faaliyetin bana para kazandırmasını seçiyorum. Her gün daha fazla parayı çekiyor ve onu kolaylıkla biriktiriyorum. Zengin bir dünya yaratmayı seçiyorum. Hayatımın her alanında zengin oluyorum. İçimde ve çevremde bolluk olmasını seçiyorum. Zengin ve refah içinde olmayı hak ediyorum. Şimdi bolluğu hak ediyorum. Paranın bana kolayca akmasını seçiyorum. Paranın bana beklenen ve beklenmedik kaynaklardan gelmesini seçiyorum. Kendimi zengin olarak görmeyi seçiyorum. Her gün daha fazla para kazanmayı seçiyorum. Ben bolluğu hak ediyorum. Ben bolluk içinde yaşıyorum. Para için çok çalışmam gerekmiyor. Zengin olmayı seçiyorum. Her şeye sahip olma hakkım var. Zengin bir insan olduğum için şükrediyorum.